Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Şöyle bir kadraja sığayım dedim ama e, tabii biraz iricene olduğum için e, kadraja sığamadım arkadaşlar. Birinizi böyle, birini böyle avucun içine almış bir var. Bakın objelerimizi alırken e, pirinçlerimiz hemen döküldü ellerimizin. E, giden birisi var arkadaşlar. E, gideni de geri çeviririz inşallah. E, onun için de şöyle bir e, istediğiniz varsa arkadaşlar, geri dönmesini istediğiniz, onunla ilgili videoda hazırlayabilirim. Şöyle biraz karıştıralım. Bakalım. Çok karışık, aklınız çok karışık arkadaşlar. Ee, iki kişinin yüzünden bir kişi size soğuk davranıyor. İki kişinin yüzünden, yani orta yaşlarda iki kişiydi, biraz iriceneydi çünkü pirincimiz. Şu an sanki böyle e, eşinizle, ilişkinizle alakalı durumları merak eden izleyenlerim var sanırım. Ama bununla ilgili videoyu hazırladım arkadaşlar. Ee, şu an video olarak, videomuz olarak kanalda yayınlanıyor, diğer kanalımızda. Buraya da bugün böyle bir genel e, olarak bakmak istiyorum arkadaşlar. E, niyetlerimiz sadece ama sadece abonelerime özel. Bu videoyu şu anda açıp izliyorsanız arkadaşlar, herhangi bir sebepten e, bu videoyu açtıysanız arkadaşlar, emin olun arkadaşlar, e, duymanız gereken e, mesajı e, söylemlerim var. Şöyle bir bakalım, duru görü hislerimi, öngörülerimi pirinçlerimizde, objelerimiz karşısında konuşturacağım arkadaşlar. Ama birine bir konuda açılamıyorsunuz, bunu da söyleyeyim. <clears throat> Hadi bakalım, beğenilerle, yorumlarla niyetinizi bana gönderin. Niyetlerinizi alıyorsunuz arkadaşlar. Ee, güzel niyetleriniz olsun inşallah. Dilekleriniz olsun inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Hadi bakalım, niyetlerinizi de aldıysanız objelerimi döküyorum. Hayırlısı olsun hepiniz için, izleyenlerim için, abonelerim için. Şimdi siz değerli izleyenlerim, baktığım zaman bazı konularda çok aceleci davrandığınız e, durumlar var. Kendinizi çok sıkıyor, e, çok kaygılı, endişelisiniz bazı konularda. Etrafınız çok kalabalık ama bu kalabalıkta kendinizi çok yalnız hissettiğinizi görüyorum. Yani şöyle söyleyeyim, aslında sizin burada kariyer konusuyla alakalı yardımcı olacak, size yardım edecek kalabalık bir ortam var. Ama insanların sesleri böyle, konuşmaları birbirine karışmış. Sizin hakkında bir konuşma geçiyor aslında. Sizin de aklınızda bunu yapsam mı, yapmasam mı, yapsam ne olur, yapmasam ne olur gibisinden <clears throat> Bazı şeyleri düşündüğünüz bir süreçtesiniz ve kalabalık bir ortamda sadece konu siz olacaksınız arkadaşlar. Hatta şu an oturmuş bazı şeyleri bekliyorsunuz. Bazı şeylerin ödülünü almayı bekliyor olabilirsiniz. Bir davanız var, davanın sonucunu bekliyor olabilirsiniz. Böyle bir oturmuş bekliyorsunuz. Karşılığını almak istiyorsunuz bir şeyin ama henüz karşılığını almış değilsiniz. Ve bu dönemlerde, bu süreçlerde, bu açılımı izlediğiniz süreden itibaren bu karşılığını yavaş yavaş almaya başlayacaksınız arkadaşlar. Yani resmen herkesin böyle fikrini alacaksınız. Herkesin konuşmasını duyacaksınız kendi hakkınızda. Çünkü bu aralar e, açıkçası gündemde olacak konu sizsiniz. Yani sizin isminiz çok duyulacak, e, hakkınızda çok konuşulacak. Bunu şahit olup bunu göreceksiniz arkadaşlar. Bu açılımı izlediğiniz süreden itibaren. Hakkınız konuşuluyor, iyi de konuşuluyor tabii ki, kötü de konuşan insanlar var. Bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. İsminde T, R, K, S harfi olan iki kişinin de sizin hakkınızda arkadaş ya da dost gibi gözüküp kötü konuşmaları gündeme gelecek, duyacaksınız arkadaşlar. Çünkü her konuşmaya şahit olacaksınız, her konuşmayı duyacaksınız bu dönemlerde. Kulağınıza gelmeyen bir konuşma olmayacak. Ama hayat çizginizden geçiyor. Her ne geçiyorsa şu an arkadaşlar hayat çizginizden geçen, hayatınızda böyle sıkıntı var. Çok iyi niyetinizden çok şey kaybetmişsiniz. Maddi kayıplar yaşamış olabilirsiniz. Manevi bazı kayıp, kayıplar yaşamış olabilirsiniz. Özellikle ilişkiye karşı verdiğiniz değeri bir türlü alamıyorsunuz. Güveninizi kırmış biri var. Ee, bunun için herhangi bir şey yapmıyor. Hani tekrar gelip ya da tekrar bir adım içerisinde bulunmuyor. Güveninizi çok kırmış bu kişi. Bu kişiyle tekrar güvenemiyorsunuz. Güvenmek istemiyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durum içerisindesiniz. Kafanız çok karışık bakın. Yani ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Ee, ama bu kişinin çevresindeki bazı insanlar aslında sizinle olan <clears throat> bu birlikteliği ya da bu e, güzel birlikteliğinizi kıskanıyor. Çünkü bu insanla çok iyi anlaşabiliyorsunuz. Çok çabuk uyumlanabiliyorsunuz. Çok çabuk anlaşabiliyorsunuz. Çok çabuk enerjiniz uyuşabiliyor. Bu yüzden insanlar sizin bu özelliğinizi kıskanıyor olabilir. Sizin bu özelliğinize nazar değdiriyor olabilir. Bundan dolayı sizi yanlış anlayıp bir kenara bir köşeye çekilip sırtını dönmüş, sizi güvensizliğe uğratmış, bazı konularda hatalar ve yalanlar içerisinde bulunmuş bir kişinin böyle size karşı döndüğünü görüyorum. Siz bu kişiden bir açıklama ya da herhangi bir şey bekliyorsunuz. Böyle bir boşluk var ama bir anlamda bu kişinin hayatınıza gelmesini istemiyorsunuz. Yani büyük bir güven kırıklığı içerisindesiniz. Kır, bir kırgınlık var. Bu kişi zaten sizi uzaktan izliyor. Uzaktan gözetliyor. Hayatınızdaki bazı değişikliklere, çünkü hayatınızda bazı değişiklikler yapmak istiyorsunuz kariyer konusunda, Hırslanmışsınız. Kariyer konusunda kendinizi göstermek istiyorsunuz arkadaşlar. Kariyer konusu da gerçekten çok parlak gözüküyor. Kariyer konusunda yapamadığınız her ne varsa, kariyer konusunda yapmak istediğiniz her ne varsa bu aralar gündeme gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi konu siz olacaksınız. Yani gündem bir nevi siz olacaksınız. Açıkçası <clears throat> insanlar sizin hakkınızda bazı şeyler konuşacak. İyi de konuşan olacak, kötü de konuşan olacak. Siz hepsini dinleyip böyle bir kendinize göre uyarlayacaksınız. Çok güzel akışkan bir fal oldu arkadaşlar. Kimin enerjim tutmadı ama maşallah çok güzel, hızlı bir şekilde ilerliyor. Dediğim gibi çok büyük bir güven problemi yaşıyorsunuz. Etrafınızdaki kişilere, işinize, ilişkinize bu güven problemi devam ediyor. Ama hayatçı, hayatınızda geçen yolda böyle bir <clears throat> siz değerli izleyenlerim, sizi biraz böyle sıkıntıda bırakmaya, bırakmamaları da söz konusu. Yani siz değerli izleyenlerim, benim burada gördüğüm e, iş yolunda devam edeceksiniz. Ya da iş konusunda bir zarara uğramışsınız. Bu zararı yavaş yavaş telafi edeceksiniz. Artık böyle iş konusunda bir hırsın, bir cesaretin size karşı geldiğini e, ve bu konuda artık yapmanız gereken şeylerin sınırlı olmadığını, artık böyle sınırlarınızı aşacağınızı kariyer konusunda görüyorum arkadaşlar. Çünkü direkt e, kariyer konusunda yapacaklarınız e, ya da yapamadıklarınız ön plana gelmiş. E, yani yapamadıklarınızı artık hayata geçirip bir şekilde kariyer konusunda kendinizi, kendinizle alakalı söz ettirebilirsiniz. İnsanlar bu yüzden sizi çok konuşabilirler. Bu yüzden belki de sizin kişilerin dilindesiniz. İnsanların dilinde olacağınız için iyi kötü fark etmiyor. İnsanların dilinde olacaksınız. İnsanların dilinde olacağınız için büyük bir nazara kapılabilirsiniz. E, bu nazarda sizin, örnek veriyorum, küçük bir böyle el kesmesi, eliniz kesilebilir. Böyle bir serçe parmağınızı bir yere çarpabilirsiniz. Ev bir eşyası kırabilirsiniz gibi arkadaşlar, ya da bir yere giderken düşebilirsiniz. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ağızda böyle bir sakız gibisiniz. Bu aralar böyle bir hafta boyunca e, gündem gözüküyor arkadaşlar. Bu gündemde olurken nazara gelmemeye de dikkat edin arkadaşlar. Bakın e, bu nazar evresini yavaş yavaş, sakin sakin, acele etmeden tamamlamaya dikkat edin arkadaşlar. Çok gözyaşı dökmüşsünüz. Gerçekten kendinizden çok ödün vermişsiniz etrafınızdaki kişilere. Ee, çok, o kadar çok kalabalık çevrenin içindesiniz ki bu çevrenin içerisinde yalnız siz varsınız. Yani kendinizi belki de bu kalabalık içerisinde çok yalnız hissediyorsunuz ama e, karanlık gelmemiş. Yani öyle düşünmeyin kesinlikle. E, çünkü bazı kişiler öyle düşünüyor belki de şu anda. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten aydınlık gelmiş bu dönem. Her ne kadar kötü şeyler, kötü anılar yaşamış olsanız da Bir şekilde arkadaşlar maddi manevi bir şekilde e, böyle bir düzeleceksiniz siz değerli izleyenlerim. Hayatınızda e, böyle tamamıyla artık böyle iş konusunda yapamadıklarınızı ön plana çıkaracak bir kişinin desteğiyle hem ilişkinizde olabilir hem hayatınızda olabilir. Bunu geçireceksiniz. Çünkü genelde böyle e, sizin yolunuzda engeller konulmaya çalışıyor, çalışılıyor. Ee, özellikle akraba çevrenizde bir kadının ki o e, böyle kısa boylu, sizden kısa da olabilir. Ama sizden yaşı büyük olabilir arkadaşlar bu kişi. Bu kadın sizden çok çekiniyor arkadaşlar. Bu kadın sizin iyiliğinizi istemiyor. Bu kadın sizin ilişkinizde, işinizde, hanenizde düzenli olmasını istemiyor. Bakın o da burada. E, evlilik yapmanızı istemiyor. İstemediği için de aslında sizi kıskanç bir şekilde, kıskançlıkla, kem gözleriyle, e, aynı zamanda sözleriyle, laflarıyla, iftiralarıyla, sırlarıyla, e, yanlarıyla böyle bir etkiliyor arkadaşlar. Eğer aslında en çok nazara geldiğiniz kadın e, bu kadın olabilir. Bu kadın arkadaşlar böyle burnu biraz böyle patlıcan gibi olabilir. Dudakları dolgun, yüzü dolgun gözüküyor. Boyu da kısa arkadaşlar ama yaşı sizden büyük bir kadın var. Belki evli olabilir, belki e, evliliğinizdeki ilişkideki kişiye yakın olabilir ama hala böyle sizden bir alacağı var ve bunu alamıyor. İlişkinizi sıkıntıya sokuyor. Size bir hırs yapmış, hırsını da e, alamıyor arkadaşlar. Bakalım ilişki konusunda ne var? Oo, giden birisi var yine. Ee, Bir R harfi var. Siz bu kişiden daha önce zarar görmüşsünüz. İsminin içinde, soy isminde olabilir. Siz bu kişiden daha önce zarar görmüşsünüz. Maddi yönden kendinizi şu anda düzeltmeye çalışıyorsunuz ama aslında bir yandan da sizi maddi konulara, kariyer konularına odaklandırmayan şey ilişki hayatınızın maalesef sıkıntılı olması. E, ilişki hayatınızdaki e, bazı şeyleri hak etmediğinizi düşünüyorsunuz. E, yani ben bunları hak edecek ne yaptım diye olabilirsiniz. Bakın ilişki hayatınızdaki kişi şu an sizi böyle e, takip ediyor. Aslında bu kişiden adım alacaksınız. Fakat e, bu kişi sizden sonra, e, siz değerli izleyenlerim, e, sizden öncesi olduğu gibi e, sizden de sonra e, biraz böyle sıkıntılı e, çıkmış arkadaşlar ama e, şunu da belirtmek isterim. E, biraz sizden sonra başka bir ilişki denemiş olabilir. Biraz acı olabilir sizi bu ama söylemek istemedim. E, mutlu da olamamış aslında, tam tersi arkadaşlar, başka bir ilişkide mutlu olamamış. Şu anda gözü kalbi e, sizi arıyor ama gururundan dolayı, egosundan dolayı e, size e, adım atmak istemiyor şu anda.
Çünkü bu kişinin çevresinde dolanan, bu kişinin çevresinde dolanmış hayatında bir yılan var ve bu yılan uzun boylarda bir yılan arkadaşlar. Böyle esmerimsi, kumralımsı bir teni var. Bu kişinin etrafında duruyor. Belki koyu renk saç olabilir. İsminde I, S, L, N harfi olabilir. Bu kişi böyle bir etki altında olduğunu da söyleyebilirim. Aslında sizin ilişkinizin bitme sebebi, ilişkinizde iki kişinin birbirinden soğuma sebebi, birbirinden uzaklaşma sebebi maalesef bir üçüncü kişi enerjisi. Hala böyle aklınızdaki, kalbinizdeki sevdiğiniz insanın çevresinde olduğunu görüyorum ama çevrenizdeki kişinin, aklınızdaki kişi artık bu olaylardan, bu durumlardan gerçekten çok bıkmış. Kendini resmen ve böyle alelacele bir köşeye atmış. Yani başından bazı olaylar gelmiş. Burada maddi kayıplar yaşamış. Bu kayıpları hem yerine koymaya çalışırken hem de sizin ona ahınızın tuttuğunu anlamış. Sizin ona duanızın tuttuğunu anlamış. Gerçekten ağlayarak, gözyaşı dökerek çok dua etmişsiniz. E, aklınızdaki kişiyi de e, aynı şekilde sizin e, size yaşattıklarını yaşasın diye ettiğiniz bir dua var burada ve bu dua şu an aslında etkisini gösteriyor ve kendisini resmen e, böyle bir alelacele bir köşeye atmış ve sizi düşünmeye başlamış. Hayatının gününün çoğunda sizi düşünmeye başladığını ve fakat şu anda her elinden herhangi bir şey gelmediğini ama böyle, böyle bir sosyal medya geniş kalabalık bir ortamlarda sizi şu anda gözetlemeye başlamış arkadaşlar. Sizden gitmiş ama bakın nasıl dönecek. <clears throat> Arkadaş çevresinde bir ortak arkadaşınız varsa bu ortak arkadaşınız sayesinde sizi takip ettirdiğini ya da takip ettiğini de söyleyebilirim arkadaşlar. İlişki konusunda çok gelişme var. İlişki konusunda beklemediğiniz bazı olaylar olacak. Aklınızdaki kişi hiç yapmaz dediğiniz, işte bu insan bunu yapmaz dediğiniz şeyleri bu aralar yapabileceğini söyleyebilirim. Size hediye alıp size sürpriz yapabilir. Bir anda böyle kapınıza gelebilir. Bir anda çok böyle beklemediğiniz şeyleri uygulayabilir. Çünkü biraz saplantılı ruh haline dönmeye başlamış. Yani gerçekten ahınızın tuttuğunu anlamış. Belki de bir vicdan azabı var kendisinde. Bu vicdan azabını ortaya çıkaramıyor. Belki gelip size söyleyemiyor. Yani sizi tek takip etmekle buluyor çareyi. Bakın ilişkiniz yalnız çok fazla nazara gelmiş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın Hanzade bakıp ne söylüyorsunuz diyorsunuz ama bakın ilişkide nazara gelmiş arkadaşlar.
Sadık bir dostunuzun aracılığıyla böyle sizinle iletişime geçecek aklınızdaki kişi. Yani ona bir şeyler söyleyecek sizin hakkınızda. Aslında çoğu şeyi ona söylüyor, size söyleyemediklerini ona söyleyecek arkadaşlar. İşte pişmanım, sizi böyle bir kutsal olarak da görüyor. Ama kendimde değilim diyerek böyle bazı cümleler kurduğunu göreceksiniz, duyacaksınız arkadaşlar. Ama siz artık bu kişiye güvenemiyorsunuz. Bu kişiye gönül vermek istemiyorsunuz. Bu kişinin böyle e, yamuk biri olduğunu düşünüyorsunuz. E, bu kişinin böyle bir açıklamasını yapsın, gelip sizden özür dilesin, ağlasın ama onu bir şekilde de hayatınızdan çıkaracak, e, çıkarma e, yolunda e, fikriniz var arkadaşlar. Yani diyorsunuz ki bir sürünsün gelsin ayaklarıma, e, artık ben onu kabul eder miyim etmez miyim? O zaman hani meçhul ama e, bunları ağzınızda söylüyor, yüreğinizde söylemiyor gibi arkadaşlar. E, bunları böyle üç, on üç, yirmi üç bu videoyu izlediğiniz itibaren, itibaren de olabilir. Üçlü bir vade içerisinde gerçekleşebilir. Diğer falımızda da üç rakamı çıktı arkadaşlar. üç uğurlu rakamınız mı bilmiyorum ama nedense bugünkü falımızda hep böyle bir üç rakamı çıktı. O da burada böyle bakın. Bu kadarlık olsun mu arkadaşlar? Bugün çok fazla konuştum ya. Çenem çok düştü. Ee, biraz da böyle çok fazla da vaktinizi aldım. Son kez, bakın son kez şöyle bir atalım. Bütün vadelerde arkadaşlar genel olarak e, aklınızdaki kişiyle bir iletişiminiz olacak. Yüz yüze görüşeceksiniz ve e, sizi yüz yüze görüştüren kişi de yakın bir yanınızda duran ya da size çare olmaya çalışan ya da size bazı konularda e, önderlik eden, e, hala böyle e, iyi davranan bu sadık dostunuz size bu konuda yardımcı olmaya başlayacak. Aynı zamanda arkadaşlar kısmetiniz de artacak. Güzel, bereketli bir süreç sizleri bekliyor. Bu sadık dostunuzun yine anlaşabildiğiniz dostunuzun çevresinde bir kişinin size hoşlandığını duyacak ya da sizden hoşlandığını fark edecek, göreceksiniz arkadaşlar. Resmen böyle bir ortama gidiyorsunuz. Bu ortamda sizin gibi arkadaşlarınız ya da oturup konuşuyorsunuz. Hatta böyle bir iş konusu gündeme gelecek. Bu işle alakalı bir kişinin böyle sizin Bir kişinin resmen böyle sizden gözünü alamadığını görüyorum. Size sürekli bakıp durduğunu görüyorum. Siz de bunun farkına varacaksınız. O insanın sizden hoşlandığını anlayacaksınız. Bu insan e, esmerimsi kumral tenlerde bir kişi, koyu renkli saçı var. Size kendisini gösterecek ve o an o ortamda siz bu kişiyi göreceksiniz ve huyunu suyunu, hareketlerini o kadar böyle dürüst bulacaksınız ki resmen hayatınızdan aniden böyle bir kişi girebilir. Aniden hayatınızdan bir kişiyi alabilirsiniz. Aniden böyle bir ilişki başlangıcı olabilir arkadaşlar. Fakat şuna çok dikkat edin. Mahkeme konuları, e, imzalı bazı işleriniz varsa da e, ya da e, ya da ben ev almak istiyorum, e, şu an imza atmam gerekiyor. İşte arabam almak istiyorum, şuna imza atmam gerekiyor dediğiniz şeylerde biraz bekleyin. E, bu konularda çok aceleci davranmayın. Bir şeylerin hemen olmasını çok istiyorsunuz ve bazı konularda dediğim gibi çok aceleci davranıyorsunuz. E, bu yüzden istediğiniz gibi planlarınız gitmiyor ve planlarınızı yapacaklarınızı e, kendinizden başka kimseye anlatmayın arkadaşlar. Bu yüzden nazara geliyor ve bazı şeyleri yapamıyorsunuz. Bazı şeylerin üstüne koyamıyorsunuz. Verdiğiniz kararlar, evet şu aralar çok doğru kararlar veriyorsunuz. Kararsızlığınız artık yok. Olsa bile e, bu geçici bir şekilde olacak. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın canlarım. Beğenerek, yorum yaparak ve videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşmayı e, biliyorsunuz zaten. E, bir sonraki falımızda bakalım sizleri neler bekliyor. Hoşça kalın canlarım.